İl Milli Eğitim Müdürüm, şube müdürlerim, sayın okul müdürlerim, sayın öğretmenlerim, değerli misafirlerimiz, Kitaplar Öğrencilerimizle Buluşuyor projesi kapsamında okul kütüphanemizin açılışına ve okulumuzun resim kursu öğrencilerinin hazırlamış olduğu resim sergisine hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Açılış ve resim sergimizin gezilmesi, günün anlam ve önemini belirten konuşma, şiirlerin okunması, özlü sözler, kütüphanemizin açılışı. Kitapsız büyüyen çocuk, susuz yetişen ağaca benzer. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere arkadaşımız Ali Ekici'yi davet ediyorum.
Eğitim ve kültüre yapılan yatırımlar, geleceğe yapılan yatırımlardır. Bugün açılışını yapacağımız okul kütüphanemiz, gelecek nesillerimize bırakacağımız en anlamlı miraslarımız arasında yerini alacak. Ülkemizi ve insanlığı daha ileriye, daha iyiye taşıyacak bilgilerin ve fikirlerin üretilmesinde önemli bir rol oynayacaktır. Bizler kitabın ve kütüphanenin okuma alışkanlığının kazanılmasında, okuyan, düşünen, araştıran, üreten nesillerin yetişmesinde çok önemli katkıları olduğunu biliyoruz. Dünya çok hızlı bir değişim içerisinde bulunmaktadır. Bu değişimin yararlanıcısı olan milletler ise bilgiyi elinde bulunduran milletlerdir. Bilgiyi elinde bulunduran milletler medeniyetin şifresini de elinde bulundurmuş oluyorlar. Bugün burada açılışını yaptığımız kütüphanemiz bizler için bilgiye erişim kapısıdır. Aynı zamanda da eğitim kurumlarımızın kalbidir. Kütüphanemizin hayırlı olmasını temenni ediyor. Bu kıymetli eserin vücut bulmasında emeği geçen başta okul müdürümüz, öğretmenlerimiz ve velilerimiz olmak üzere herkese teşekkür ediyor, saygılar sunuyoruz.
Dünyaları değişmem bir küçük kitaplığı, okumak doyuruyor ruhumdaki açlığı. Arkadaşımız Zeynep Gelen'i kitaplarım şiirini okuması için davet ediyorum.
Kitaplarım. Ben çok severim kitaplarımı. Onlardır en iyi arkadaşım. Bütün bu irili ufaklı harfleri ben hep onlardan öğrendim. Onlar yazmasaydı nereden bilecektim dünyanın yuvarlak olduğunu? Nasıl yüzdüğünü vapurun? Başkası söylese inanmazdım. Yağmur yağdırdığını şu bulutun. Hiç sevmez olur muyum kitaplarımı? Hepsi güzel resimlerle süslüdür. Biri hayvanları tanıtır, öbürü masallar anlatır bana. Kimi ağlatır, kimi güldürür, hepsi bir şeyler söyler insana.
Aradığım her kitap kütüphanemde vardır. Okuma sevmeyenin ufku karanlık ve dardır. Arkadaşımız Barış Günay'ı Kütüphanem şiirini okuması için davet ediyorum.
Aradığım her kitap kütüphanemde vardır. Okuma sevmeyenin ufku karanlık ve dardır. Kitaplar can dostumdur. Onu sevmek şahane. Vaktim yoktur diyerek okumamak bahane. Dünyalara değişmem bir küçük kitaplığı. Okumak doyuruyor ruhumdaki açlığı. Güzelim boş vakitler geçmesin kahvelerde. Kütüphaneler açık, sizi bekler her yerde.
Kitaplar can dostumdur. Onu sevmek şahane. Vaktim yoktur diyerek okumamak bahane. Arkadaşımız Ezgi Kazozcu'yu Kitap Diyor Ki şiirini okuması için davet ediyorum.
Kitap diyor ki:
Mini mini çocuklarım, en değerli varlıklarım, sayfam dolu bilgilerle sizi candan kucaklarım. Çalışmaktan hiç yılmayın, derslerden geri kalmayın. Tekrar tekrar okuyun da çözümlerde yanılmayın. Çok okuyan çok bilir, çalışkanlar hep sevilir. Uzaydaki yıldızlara üstün teknikle gidilir. Sanki bir Türk çocuğusun, ulusun tek umudusun. Eğer çok çok çalışırsan ömür boyu hep mutlusun.
Ana sevgisinden sıcak, insanlığı açar kucak. Raflarında bin bir çiçek, kütüphane yuvam benim. Arkadaşlarımızı günün anlamını içeren özlü sözleri okumaları için davet ediyorum.
Ayşe Hanım. Gelin çocuklar, buradan bu şekilde hadi. Tam karşı. Geç geç, devam et. Kapının kenarına kadar geç. Bu şekilde. Evet. Sunucu devam edelim.
Resim sergimizin gezilmesi ve kütüphanemizin açılışını yapmak üzere siz değerli misafirlerimizi davet ediyoruz.
Evet. Çocuklar gelin şimdi. Aynı yere gelin. Burada yanınıza geçiyor.
Ha? Tabii tabii. Ha.
Şöyle şey yapalım.
Sen de video çekiyorsun. Ben de böyle. Ha iyi tamam.
Ne?
O taraf yok. Ha.
Bir kişi de gelsin böyle. Şey olsun.
Gelin bakalım çocuklar, siz de gelin. Gelin, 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 gelin.
Gelin böyle geç.
Önümüze gelin. Gel, gel, gel. Gel kızım, gel böyle. Gel, gel, gel.
Gelin, gelin böyle. Şöyle gelin. Evet.
Bak bu derenin arkasına geç. Gel.
Gel şöyle.
Gel, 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 gel.
Gel sen de gel. Gel şöyle gel. Gel böyle.
Tamam. Tamam. Sen de gel böyle.
Evet.
Tamam, sen de gel. Tamam. Bak böyle güzel oldu.
Önce oradan başlayalım makasla.
Öne gel böyle.
Hayır, buradan, ortadan başlayalım.
Tamam, problem yok. Tamam.
Neyse başlayayım Başlayalım.
Tabii tabii, evet.
Tamam.
Bak al makası sen tut, ben seninle beraber tutayım.
Beraber Tut makası.
Sen tut böyle. Tut sen.
Sen keseceksin. Sayın. Hadi hep beraber.
Al bakalım.
Arkadaşın önünü kapat. Dur kesiyor tamam.
Evet.
Evet. Evet. 1, 2, 3. Bir karşıya bakalım.
Hadi hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Keselim mi?
Hayırlı olsun.
Kesme. Kesme. Senin makasını kesmiyor. Niye?
Hocam benden demek ki bir şey istiyorlar değil mi?
Demek ki bir şeyler istiyorlar. Ben
<laughs>